Ünlü ekonomist Selçuk Geçer dolar yorumları yapmaya devam ediyor. Dolar kurunun ne olacağına yönelik yeni açıklamasında bulunan Geçer, yatırımcıları ve döviz kurlarını takip edenleri uyardı. Önce F E D faiz kararı ardından açıklanan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararından sonra doların zirve seviyeye yükselmesi ile ekonomistlerden art arda tepkiler gelmeye başladı. Doların yükselişi ile ilgili bir açıklamada Selçuk Geçer'den geldi ve doların ulaşacağı yeni rakamı açıkladı. Selçuk Geçer önce yatırımcıları sonrasında ise döviz kurlarını takip edenleri uyararak doların geleceği yeni rakamı sert bir şekilde açıkladı. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, on iki Türk Lirası seviyelerine inanmayanların şimdi doların on sekiz liraya kadar yükseldiğini söyledi. Doların on sekiz Türk Lirası kırk kuruş seviyelerine şaşırmayanların otuz Türk Lirası olacağı söylendiğinde şaşırmalarına anlam veremeyen Geçer, dolar kırk Türk Lirası olunca ben sizi göreceğim, diyerek rekor rakamı açıkladı. Milli Gazete'nin haberine göre, ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun gidişatına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Aralık ayında doların on T L'ye düşüp altı ay içerisinde tekrar on sekiz Türk Lirasına yükselmesini değerlendiren Geçer, korkutan bir yorumda da bulundu. Tecrübeli ekonomist şu ifadeleri kullandı. Dolarda on dokuz liraya hazır olun. Dolardaki ilk hedef on dokuz lira olacak. Bu seviyeye önümüzdeki günlerde gelirsek şaşırmayın. Dolar yirmi yedi Aralık'ta on iki liraya geldi. Ama bu artık olmayacak. Merkez Bankası o dönem yirmi otuz milyar dolarlık bir para harcamıştı. Bu maceranın toplam süreci beş ay. beş ay içerisinden on iki liradan tekrar on sekiz nokta elli liraya çıktı. Selçuk Geçer'in dolara dair son sözleri ise bomba etkisi yarattı. Geçer açıklamasında, bir iki saatlik olay. Bir saatte dolar otuz lirayı görebilir. Hazırlıklı olun. Dolar borcu olanları ve elinde dolar olanları uyarıyorum. Elinizdekilerden olmayın. İleride çok pişman olursunuz, diye konuştu. Ekonomist Selçuk Geçer dolar için şaşırtan yeni rakamı açıkladı. Bu rakam olunca göreceğim sizi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer dolar yorumları yapmaya devam ediyor. Dolar kurunun ne olacağına yönelik yeni açıklamasında bulunan Geçer, yatırımcıları ve döviz kurlarını takip edenleri uyardı. Önce F E D faiz kararı ardından açıklanan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararından sonra doların zirve seviyeye yükselmesi ile ekonomistlerden art arda tepkiler gelmeye başladı.
Doların yükselişi ile ilgili bir açıklama da Selçuk Geçer'den geldi ve doların ulaşacağı yeni rakamı açıkladı. Ekonomist Selçuk Geçer, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, M B faizi yüz baz indirirse şenliği izleyin, diyerek dün Merkez Bankası'nın aldığı yüz baz puanlık faiz indirimi kararını önceden tahmin etmişti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Milyonların merakla beklediği Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, kritik faiz kararını açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, politika faizini yüzde on üç seviyesinden yüzde on ikiye indirdi. Karar sonrasında dolar kuru yirmi Aralık iki bin yirmi bir yılında önceki rekor seviyesini geçerek yeni rekora imza attı. Dolar kuru önceki gün on sekiz Türk Lirası kırk kuruş seviyesini geçerek zirveye yerleşti. Dolar endeksi ise yüz on bir dolar bandını geçerek yirmi yıl aradan sonra rekor kırdı. Öte yandan dolar euro karşısında değerini katladı ve euro dolar paritesi sıfır virgül doksan sekiz seviyelerine kadar gerilerken dün euro dolar paritesi yirmi yıl aradan sonra ilk defa sıfır virgül doksan yedi seviyesine kadar düştü. Tüm bu gelişmelerin ardından Selçuk Geçer'den dolar yorumu gecikmedi. Selçuk Geçer önce yatırımcıları sonrasında ise döviz kurlarını takip edenleri uyararak doların geleceği yeni rakamı sert bir şekilde açıkladı. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, on iki Türk Lirası seviyelerine inanmayanların şimdi doların on sekiz liraya kadar yükseldiğini söyledi. Doların on sekiz Türk Lirası kırk kuruş seviyelerine şaşırmayanların otuz Türk Lirası olacağı söylendiğinde şaşırmalarına anlam veremeyen Geçer, dolar kırk Türk Lirası olunca ben sizi göreceğim, diyerek rekor rakamı açıkladı. Enflasyonun düşmemesi halinde dolar kurunun kontrol edilemeyeceğini dile getiren Geçer, Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor. Fakirler daha da fakirleşiyor. Beş zengin daha da zenginleşiyor. Orta sınıf kalmadı. Kısa vadeli borçların ödenme zamanı geliyor. Dolara olan talep artacak. Turizm gelirleri ile idare ettin bugüne kadar. Bundan sonra ne yapacaksın? Dolar kuru sert hareket edeceğini herkes görecek, diye konuştu. Dolar için kaçınılmaz son uyarısında bulunan Selçuk Geçer, dolar kurunun yıl sonunda yirmi sekiz T L'yi göreceği iddiasında bulunurken, yükselişin devam edeceğini söyledi. Geçer, dolar sahiplerine seslenerek, zarar etmemeleri için, dolarınızı satmayın, dedi. Geçer önceki günde Temmuz ayı itibariyle dış ticaretin bir virgül yedi milyar dolara geldiğini belirterek geçen aydan bu yana yüzde yüz kırk yedi lik bir artış olduğunu söylemiş ve hükümetin doları düşünerek ihracatı arttırmaya çalıştığına işaret ederek bu durumun büyük tehlikelere yol açacağını söyleyip yine yerinde duramayarak tahminler yapmıştı.
İhracatın her geçen gün biraz daha daraldığını söyleyen, felaket tellalı olarak bilinen Selçuk Geçer şöyle devam etti. İhracatımız her geçen gün bir daha daralmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönem dış ticaret açığının artacağını, dolayısıyla dolara olan ihtiyacın her geçen gün daha da artacağını, dolar kıtlığı oluşacağını ve dolarda büyük bir kırılma ile karşı karşıya olduğunu bize gösteriyor. Aynı zamanda Selçuk Geçer, ihracatın azaldığını, ithalatın ise arttığını belirtirken bu durumun büyük bir dış ticaret açığına neden olduğunu belirterek, ihracat azalıyor, ithalat artıyor. Bu da büyük bir dış ticaret açığına neden oluyor. elli milyar dolar kapatmak için dövizi yükseltmek gerekti. Bunu da geçen yıl yaptılar. Bu sene de bunu daha agresif bir şekilde yapacaklar. Bu da bizi yüz on ila yüz yirmi milyar dolar dış ticaret açığına götürür. Türkiye'den para kaçışı da var. Kredi notlarımız patır patır düşürür. Ekonomik krizden ekonomik krize koşarsınız. Merkez Bankası'nın faiz indirmesinin nedeni buydu, dedi.